Familyaya şöyle söylerler. Ocak uşağı, yani İbrahim Sani Baba'nın uşağıyız biz. Önce dedeme yetiştim. Dedemin zamanında elli tane kurban kesildi bilirim. Bu ocağa bağlı olarak Akdeniz bölgesi tamamen bu ocağa İbrahim Sani Baba'ya bağlıdır. Hacı Emirli dedeler tarafından hizmet yürütülür. İbrahim Baba'ya bağlı olan hoca vilayetler şunlardır: Adana, Mersin, Antalya, Aydın, İzmir ve Çanakkale'ye kadar uzanır bu mübareğin talipleri. Biz de bu, bu ocağın dedeleriyiz. Nuri Dede babamdır. bin dokuz yüz seksen altıda Hakk'a yürüdü. Hakk'a yürüdükten sonra ben Mersin'de otuz sene çalıştım. Şimdi İstanbul'un Kabaklar Köyü'ne geldim. Ama bildiğim kadarıyla o burada cem hizmetlerini yürütmek istiyorum. Bir de İbrahim Sani Baba şöyle bir durum var. bin dokuz yüz on yedi on sekiz yıllarında Fransızlar ve Fransızlar İngilizler burayı İslahi Gaziantep'i işgal etmişler. İşgal edince İngiliz askerleri İbrahim Baba'nın sancağını, bayrağını ve önünde olan dut ağaçlarını yakmışlar. Ve ondan sonra Fransızlara devretmişler. Tekke ve Zevre kanunu çıkınca e, bizi bu ocakta devlet tarafında bizi ziyarete almamışlar. Ta ki bin dokuz yüz kırk sekize kadar ziyaret kapalı kalmış. kırk sekizden sonra ha altmışa kadar dedem buranın bekçiliğini yaptı. altmıştan sonra babam Nuri Dede yaptı. İsmail Dede yaptı ve Ali Dede Gürocak yaptı bunları. Şimdi ise ben ben bakıyorum ama bildiğimiz kadar onun emrinde, onun yolunda gitmeye çalışıyoruz. İbrahim Sani Baba'ya Mersin, Antalya, Aydın, İzmirlerinde Alevi yurttaşlar.
Taliplerinden geliyor değil mi?
Evet.
Talipleri geliyor.
Evet. Taliplerimiz gelir buraya. Kurban keserler, lokma dağıtırlar, bir gün kalır ve çeker giderler.
Evet.
Hatta ve hatta ben çocuktum, dedem Mustafa Gürocak'ın döneminde Malatya'da Hüseyin Dede geldi. Burada kurban kesti. Ve kurban kestikten sonra talip üzerine giderdi. Babam, dedem de rahmetli o zaman burada İbrahim Baba da bir dışarı kurbanı kesmedi, kesmede talip üzerine çıkmazdı. En son babam da aynısını yapardı. Şimdi yine de gelenler Aydın, İzmir, Çanakkale dahi gelenler vardır. Biz, biz bu İbrahim Baba'nın bekçilerini yapıyoruz, hem dedeliğini yapıyoruz.
Evet.
Pandemi süresinde şöyle düşündük.
Bu
Burada hastalık bulaşıcı olduğu için hatta bu ziyaretin kapanması da benim vesilemle oldu.
evet. Evet.
Ben kapattım. Buraya bir bekçi koymuştuk. O bana haber verdi. İnsanlara bulaşıcı hastalıkları değmesin diye tedbirimizi aldık.
Evet.
O kapanmasına bir kasit yoktur. Efendim. Biz kendi isteğimizi açtık. Tabii zaman zaman ziyaretçiler geldiği zaman yetkili başkanlarımıza, yetkili amirlerimize söylesek bunlar da bize şöyle bir cevap verdiler. Dediler hastalık bulaşıcıdır. Eğer bu tekke de bizimdir, cami de bizimdir. Bu burayı bir müddet kapatsak iyi olur dediler. Biz o, o kurallara uyduk ve şimdi tekkemiz açıktır.